zaferlerden, destansı zaferlerimizden biri olan Preveze Deniz Savaşı'nı yapmak zorunda kalırsınız. Sebep Akdeniz hakimiyetidir. Akdeniz hakimiyeti. Evet, biz Akdeniz'e hakim olmak isteriz ama Haçlılar Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'e hakim olmasını istemez. Bunun üzerine Andre Doria denilen çok ünlü bir denizcidir ki İtalyan denizci. Andre Doria'nın önderliğinde bir Haçlı ordusu oluşturulur, donanması oluşturulur ve bu Haçlı donanması Preveze'de, bugünkü Yunanistan sınırları içerisinde olan bir koyda Osmanlı donanmasıyla karşı karşıya gelir. Ve Barbaros Hayrettin Paşa belki de tarihte ilk defa bir taktik uygular. Turan taktiğini. Ama nerede? Denizde. Neydi Turan taktiği? Kanatlar açılır, merkez geriye doğru çekilir. Düşman ordusu o e, merkeze hücum etmek için ortaya hücum edince kanatlar arkadan kapanır ve ortada kalan Osmanlı e, düşman rakipleri, düşmanlar yok edilir. Kanatlar kapanınca yok edilir. Bu Turan taktiğiydi ve bunu Barbaros Hayrettin Paşa ne yapacaktır? Denizlerde de uygulayacaktır. Turan taktiği. Kanatlardaki gemiler açılacaktır. Barbaros'un gemisi merkezde gerisin geriye çekilecektir. Andre Doria Barbaros'un kaçtığını düşünüp merkeze doğru hücum edecektir. Ve Andre Doria'nın donanmasının arkasında Osmanlı donanması birleşecektir. Ve böylece yavaş yavaş halka kapanacaktır. Halka kapanınca e, Haçlıların karavelaları, büyük büyük gemileri, gemileri ne yapacaktır? Denizin dibini boylayacaktır. Tabi bu hakimiyet, bu zafer Osmanlı'ya çok önemli bir üstünlük kazandıracaktır. Öyle ki Akdeniz Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine girecektir. Akdeniz Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine girer. Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine girer. Bakın hatırlarsanız Osmanlı Devleti Kırım'ı fethederek Karadeniz'i Türk Gölü haline getirmişti. Fatih Sultan Mehmet döneminde Karadeniz Türk Gölü olmuştu. Osmanlı Devleti e, Preveze Deniz Savaşı'yla da Akdeniz'in en güçlü devleti haline gelecektir. Peki bin beş yüz otuz sekiz Preveze Deniz Savaşı'ndan sonra denizlerdeki faaliyetleri bitmiş midir Osmanlı Devleti'nin? Hayır. Osmanlı Devleti Kanuni döneminde denizlerde fetihlere devam etmiştir. bin beş yüz elli bir yılında Trablusgarp fethedilmiştir. bin beş yüz elli bir yılında Trablusgarp fethedilir.
Böylece arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kara topraklarıyla e, Afrika toprakları arasında sadece Tunus engeli kalmıştır. Onun dışında neredeyse bütün Afrika Kanuni döneminde Kuzey Afrika Osmanlı'nın hakimiyetine girecektir. Düşünün, Suriye ile Mısır Yavuz Sultan Selim döneminde, Trablusgarp, Cezayir Kanuni Sultan Süleyman döneminde fethedilecektir. Böylece Kuzey Afrika Osmanlı'nın toprakları haline gelir. Bunu peki neden denizlerdeki bir gelişme olarak adlandırdık? Çünkü buraları fetheden askerler Osmanlı Leventleridir, Bahriyelileridir. Yani donanmamızla gelip burayı fethettiğimiz için Trablusgarp'ın veya Cezayir'in fethi denizlerdeki bir gelişme olarak adlandırılmıştır. Şimdi çok önemli bir e, olaydan daha bahsedeceğiz. Hint Deniz Seferleri. Bu da çok önemli arkadaşlar. Ee, Osmanlı Devleti döneminde çok önemli gelişmelerden bir tanesidir. Bu seferler çok önemli arkadaşlar. Ee, aslında bazı tarihçilere göre bu seferler eğer başarılı olabilseydi belki de Osmanlı Devleti yıkılmayacaktı. Daha uzun süre hayatını devam edecekti veya son dönemlerinde daha böyle e, parlak bir zaman yaşayacaktı. Neden? Çünkü bazı tarihçiler diyor ki Osmanlı Devleti ticaret yollarını elinden kaçırdığı için coğrafi keşiflerle bundan dolayı zayıflamıştır. Eğer Hint deniz seferleri başarılı olsaydı ticaret yolları değişse bile e, yine ticaret yollarına Osmanlı Devleti yeni ticaret yollarına da hakim olacaktı. Nitekim şöyle düşünün. Eskiden mesela e, Çin'den başlayıp işte e, Hazar Denizi'nin kuzeyinden geçip Kırım'da son bulan bir İpek yolu vardı ki bu gemilerle İstanbul'a taşınıyordu. İstanbul'dan da yine gemilerle nereye arkadaşlar? Şeylere, Avrupa'ya taşınıyordu. Tabi bu yollar alternatif yollar bulununca, coğrafi keşiflerle alternatif yollar bulununca İpek yolu önemini kaybetti. Yine aynı şekilde Çin'den doğup Mısır'da Süveyş kanalında son bulan ne vardı? Ee, baharat yolu vardı. Baharat yolu da coğrafi keşiflerle, yani ticaretin Hint Okyanusu'na kaymasıyla önemini yitirmişti. Eğer Hint Okyanusu'na hakim olunabilse idi, dolayısıyla yeni ticaret yolu da Osmanlıların egemenliğinde olduğu için gümrük gelirleri düşmeyecek, para olduğu için devlet e, kalkınmak adına yeni hamleleri çok rahat bir şekilde yapabilecekti. Burası Basra Körfezi ve burası da arkadaşlar Kızıldeniz. İşte Hint deniz seferleri dediğimiz savaşlar da bu iki denizde cereyan edecektir. Amaç nedir? Hint deniz seferlerindeki amaç. Öncelikle Ee, Hint ticaret yoluna amaç öncelikle Hint ticaret yoluna hakim olmaktır. Hint ticaret yoluna hakim olmak. Ne yapacağız? Geleceğiz buralarda geçen, e, yani haritamızda şu an tam bütünüyle göstermiyoruz ama Afrika'nın güneyini düşünün. Afrika'nın güneyinden gelip Hindistan'da gemiciler ticaret yapmaktaydı arkadaşlar. İşte biz burada bu gemilerden, eğer geçen gemilerden gümrük vergisi alabiliyor olsa idik, bu gemilerden aldığımız gümrük vergileri ne yapacaktı? Osmanlı Devleti'ni belki de ihya edebilecekti. Öncelikli amacımız buralarda nedir arkadaşlar? Geçen gemilere e, gümrük vergisi koyabilmekti. Bu birinci amacımızdı. İkinci amacımız Portekiz'in bölgedeki deki faaliyetlerine engel olmak. Portekiz ne yapıyordu burada? Geliyordu gemileriyle Yemen'de, işte e, Habeşistan'da, İran'da etkili olabiliyordu. Biz burada eğer güçlü bir donanma bulundurabilirsek Portekiz'in Yemen'deki e, veya Habeşistan'daki veya İran'daki faaliyetlerine engel olabilecektik. Hatta şöyle bir e, planı dahi olduğu söylenir Portekiz'in. İşte Kızıldeniz'den girecek, Mekke'ye saldıracak, Mekke'de Peygamberimizin mezarını açacak, Peygamberimizin naaşını alıp götürüp Avrupa'da işte bir müzede sergileme amaçları olduğu da söylenirdi. İşte Hint deniz seferlerinin amacı Portekiz'in bölgedeki faaliyetlerine engel olmak. Bir diğer amacı bölge Müslümanlarına bölge Müslümanlarına yardım etme. Bölge Müslümanlarına yardım etme. Sadece e, Habeşistan'da değil, bölgede bulunan ta Endonezya'ya kadarki bölgelerdeki Müslüman devletleri, Açe'de, Sumatra'daki bölgedeki devletlere yardım etmek. Hatta e, biliyorsunuz e, tsunami olmuştu geçtiğimiz yıllarda ve biz bölgeye yardıma gittiğimizde bakmıştık ki oradaki camilerdeki hutbelerde hala Kanuni Sultan Süleyman adına hutbe okutulmakta. Şaşmıştık, ne, ne alakası vardı beş yüz yıl önceki padişahla ne alakası vardı? Çünkü beş yüz yıl önce yaşayan padişahımız Kanuni Sultan Süleyman Han ne yapmıştı? Bu buradaki Müslümanlara yardım etmişti. Buradaki Müslümanları Portekizlilerin zulmünden kurtarmıştı. Amacımız bölgedeki Müslümanlara yardım etmek. Ve arkadaşlar bir diğer amacımız da Arap Yarımadası'nı tamamen fethetmek. Yani o sıraya kadar bize nedir arkadaşlar? Hicaz vardır. Bizde Hicaz ve Mısır bölgesi vardır. Amacımız Habeşistan'ı, işte Yemen'i, Umman'ı, bu bölgeleri tamamen fethetmektir. Peki sonuçları ne olmuştur Hint deniz seferlerinin? Sonucu tabii ki arkadaşlar dört tane büyük sefer düzenlemişizdir. Dört büyük sefer düzenlenir. Ancak ancak ne olmuştur? Bu dört sefer de başarısız olmuştur. Yani Hint ticaret yoluna hakim olamamışızdır. Portekizlilere yardım edememişizdir. Ama bölge Müslümanlarına yardım etmişizdir. Ee, Arap Yarımadası'na tamamen fethetmiştir. Ama Portekiz faaliyetlerine engel olamamışızdır arkadaşlar. Dört büyük sefer düzenlenir. Ee, bölgede iki tersane kurulur. Bölgede iki tane büyük tersane kurulur. Bunlardan bir tanesi Kızıldeniz'de, bir tanesi Basra Körfezi'nde olmak üzere iki tane tersane kurulur. Bu da Osmanlı denizciliğinin gelişimi açısından nedir arkadaşlar? Çok önemli durumlardır. Arap Yarımadası, Arap Yarımadası tamamen fethedilir. Bazı kaynaklarda Yemen fethedilir diye geçse de arkadaşlar aslında Arap Yarımadası ne olur? Tamamen Osmanlı hakimiyetine girer. Aslında şu ikisi nedir arkadaşlar? Osmanlı'nın lehine önemli sayılabilecek gelişmelerdir. Ama diyoruz ki Portekiz faaliyetlerine engel olunamaz. Portekiz faaliyetlerine engel olunamaz ve Hint deniz seferleri başarısız olur arkadaşlar. Başarısız olunur. Peki bu başarısızlıktaki sebep nedir? Yani bu devlete, bu devletlere karşı neden başarısız olmuştur Osmanlı Devleti? Hint deniz seferlerinde neden başarısız olunmuştur? Ki bu e, seferleri yapanlardan bir tanesi de ünlü denizcimiz ki Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamıştır ve daha o dönemde uydu olmamasına rağmen dünyanın haritasını bugüne yakınki gibi çizebilmiş olan Piri Reis'tir. Başarısız olunma sebepleri. Neden başarısız olmuştur ee, Osmanlı Devleti bu seferlerde? Arkadaşlar başarısız olunmasının birinci sebebi Osmanlı devlet adamları, Kanuni Sultan Süleyman'ı bir kenara ayırarak söylüyorum bunu. Osmanlı devlet adamları seferlere gereken önemi vermemişlerdir. Seferlere gereken önemin verilmemesi. Peki neden vermemiştir Osmanlı Devleti'nin e, büyük devlet adamları bu seferlere gereken önemi? Yani mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Şuradaki ticaret yoluna hakim olmaktansa şuradaki Malta adasını ele geçirmeyi daha önemli görmüşlerdir. Niye? Çünkü e, genel şumullü bir düşünce o dönemde daha hasıl olmamıştır. Devlet çok güçlüdür. Gücünün zirvesindedir. Dolayısıyla güç kaybettiğimiz veya ticaretin buradan buraya kaydığı hissedilmemiştir. Sokullu Mehmet Paşa döneminde anlatacağız, göreceksiniz. Hissedilir. Bunun için projelerde bulunur. Ama yine de Sokullu Mehmet Paşa'nın altındaki devlet adamları meseleyi anlayamamıştır. Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki devlet adamları ise hiç anlayamamıştır. Yani onlar için Akdeniz ticareti daha önemlidir. Onlar coğrafi keşiflerle Akdeniz ticaretinin e, Hint Okyanusu'na kaydığını, Akdeniz limanlarının önem kaybedip Hint Okyanusu'ndaki liman, limanların önem kazandığını anlayamamışlardır. Bundan dolayı da bu seferlere gereken önemi vermemişlerdir. Gerekli e, teknolojik ve lojistik, askeri, siyasi desteği vermemişlerdir. Bundan dolayı bu seferler başarısız olmuştur. İkinci olarak bu seferlerin başarısız olmasının sebebi bölge devletlerinin, bölgedeki Müslüman devletlerin, bölgedeki Müslüman devletlerin yeterli desteği vermemesidir. Yeterli desteği vermemesidir. Yani Osmanlı Devleti Habeşistan'a, Yemen'e, Sumatra'ya, Açe'ye, Endonezya'ya yardım için gitmiştir. Ama bu devletler ya Portekiz baskısı altında kaldıkları için seferlere gereken desteği vermemişlerdir. Ya da arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin bölgeye hakim olmasını istemedikleri için bölgedeki çatışmalarda e, Osmanlı Devleti'nin yanında yer alma gereğini duymamışlardır. Bir diğer sebep ise arkadaşlar e, Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nin karadaki fetihleri yeterli görmesi. Yani işte biliyorsunuz bu seferler sonunda Habeşistan fethedilir, Yemen, Umman fethedilir. E bu fetihleri yeterli görür. Tabi bu fetihlerin ekonomik olarak da bir karşılığı vardır. Devlet bu fetihleri ne yapmıştır? Yeterli görmüştür. Yani ticaret yoluna hakim olmanın çok önemli olduğunu düşünememiştir. Nitekim Zaten o dönemde Akdeniz ticareti çok daha fazla kazandırmaktadır. Hint Okyanusu seferleri veya Hint Okyanusu'nun ticaret yolları daha yeni yeni zenginleşmeye, para kazanmaya başlamış yollardı. Dolayısıyla karadaki fetihler Osmanlı devlet adamları için yeterli öneme sahiptir veya çok şey kazandıklarını düşünmüşlerdir. Ve bir diğer sebepse Osmanlı deniz gücünün Osmanlı deniz gücünün okyanuslarda kafi gelmemesi. Ne demektir bu? Bizde kalyonlar var, gemilerimiz, yelkenlilerimiz var. Bizim yelkenlilerimiz iç denizlerde başarılı olabiliyor. Ama okyanuslardaki düşünün yirmi otuz elli metreyi bulan dalgalar oluyor. Bizim gemilerimiz bu dalgalarla mücadele edebilecek çapta değildir, yetersizdir. Teknolojimizin, deniz gücümüzün okyanuslar karşısında yetersiz kalmasıdır. Bu seferlerin başarısız olma sebeplerinden bir tanesi de. Niye? Çünkü biz Akdeniz gibi, Karadeniz gibi iç denizlerde ne yapabiliyoruz? Ancak varlığımızı devam ettirebiliyoruz. Ama okyanuslarda Portekizlerin büyük büyük koca koca gemileriyle mücadele edemiyoruz. Her ne şartta olursa olsun bu seferler aslında çok önemlidir. Ancak maalesef Osmanlı Devleti bu seferlerden alnının akıyla çıkamamış, başarısız olmuştur. Daha sonraki dönemlerde Osmanlı Devleti'nin ekonomik sıkıntılar yaşamasının sebeplerinin başında da ne gelecektir? Coğrafi keşiflerde Osmanlı Devleti'nin pay alamaması gelecektir arkadaşlar.